Türk sinemasının dev kuruluşu Erler Film'den bir süper yapım. Kalbimdeki Düşman.
Alo, Demet. Neredesin? Meraktan öldüm.
Konuşacak bir şeyimiz kalmadı. Bundan böyle herkes kendi hayatını yaşayacak.
Bu kadın sana layık değil.
O zaman lütfen sebebini söyle.
O söylemeye cesaret edemez Faruk. Ama ben söyleyeceğim. Babanın metresiyim.
İşinde imparator olan, güçlü ve kudretli bir adamın yıkılmamak için yaptığı büyük mücadeleyi Kalbimdeki Düşman filminde ibretle izleyeceksiniz.
Çünkü ben sadece bir metresim, öyle mi? Zengin tabakanız içinde yerim yok. Ana olmaya hakkım yok. Canın çektiği zaman beraber olduğun, yattığın, sonra da defolup gittiğin bir metresin. Benim acılarımı unutturacak başka bir erkek yok hayatımda ama bundan sonra olacak.
İntikam uğruna bu güçlü adamla ilişkiye giren kadının aşkına mağlup olarak pes etmesi.
Artık sizli bizli konuşmasan daha iyi olmaz mı?
Çok zor. Bu yakınlığı sindirebilmek cesaret işi.
Ürkütüyor muyum seni?
Etkiliyorsun.
Bir başka kadının varlığı.
İmkansız bu. Seni çok sevdiğini biliyorum.
O sevgiden ufacık bir kırıntı kalsaydı bugün evlilik yıl dönümümüz olduğunu hatırlardı.
Keşke evli olmasaydım. İlk kez pişmanım biliyor musun?
Ne yapalım? Birbirimizi geç tanıdık.
Bu filmi ünlü yapımcı Türker İnanoğlu hazırladı, genç yönetmen Ümit Efekan filmi aldı. Türk tiyatro ve sinemasının büyük sanatçısı Cihan Ünal, genç ve güzel yıldız Harika Avcı, Fatoş Sezer, Uğur Üstüntaş, Kalbimdeki Düşman filmini yarattılar.
Haklı değil miyim? Seni seviyorum. Yanımda olmadığın zamanlar acı çekiyorum.
Ben de beklerken acı çekiyorum.
Ben aptal değilim. Gözümden hiçbir şey kaçmaz. Dün buradan birlikte ayrıldınız.
Evet baba, mesaiden sonra iki arkadaş olarak yemek yedik.
İnanmıyorum.
Bu riski göze alıyorum. Lütfen çocuğu alın.
Bir daha beni acımasızlıkla suçlama. Ticaret bu. Sonucun böyle olacağını kimse bilemezdi.
Yasak bir aşkın büyük hikayesi. Kalbimdeki Düşman. Erler Film, kaliteli filmler zincirine bir altın halkayı Kalbimdeki Düşman filmiyle ekledi. Kalbimdeki Düşman. Mutlaka izleyin. Kalbimdeki Düşman.